Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Livik'te bir V S atacağız arkadaşımla. Bakalım kim yenecek, kim kaybedecek hiç belli değil. Hadi V S'mizi atalım. Kurduk arkadaşlar V S'yi. Bakalım. Arkadaşlar şu anda biz arkadaşlar telefonla konuşuyoruz. Yani kimle konuşuyorsun deme yin. Şu anda arkadaşlar telefonda konuşuyoruz. Ee, ben Power Plant'a ineceğim. Sen?
Ben de bakayım. Ben de buraya iniyorum.
Nereye?
Şu Medicine var ya. O, oraya iniyorum ben.
Tamam. Ben de direkt silah alıp sana doğru geleceğim bu arada. Silahlarımı alıp.
O tamam.
Kendini koru. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakalım V S'miz nasıl olacak? Kayıt başladı. Çok güzel. İnşallah sesim iyi geliyordur arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben sizlere daha çok P U B G videosu çekiyorum. Ama akşam belki düşünebilirsem Brawl Stars videosu atacağım arkadaşlar. Tabi yapabilirsem.
Arkadaşlar onu da arkadaşlar onu da biz beraber çekebiliriz.
Evet arkadaşlar onu da Emre ile çekebiliriz. Hiç belli olmaz. Tabi bu video neredeyse akşama yüklenir. Bu arada arkadaşlar oruç tutan herkesin orucu kabul olsun inşallah. Oruç tutan herkese iyi oruçlar dilerim. Şimdiden orucunuz kabul olur inşallah diyorum. Bakalım kim kimi yenecek.
O kar doksan sekiz. Hızlı başladım ya.
Arkadaşlar ben biraz kötü başladım. Silah vermedi bu, bu sefer. Ama A K M ile düzeltirim. Yani. Aslında arkadaşlar bu silahlarla şu anda rush atsam belki. Ama bir sniper istiyorum. Onda büyük ihtimal bir sniper var. M dört yüz A K M yerine.
Evet.
M dört yüz ve altı X çok iyi. Çok iyi arkadaşlar.
M altmış iki X.
Öyle M dört yüze taktım. Şöyle.
Oo, dört x de var. Çok iyi.
Kanka bunda şey çıkıyor mu? sekiz x.
Çıkıyor. <clears throat> üç x de buldum ama bende var. Arkadaşlar birazcık can alıp gideceğim hemen. Rush atacağım. Bakalım can durumumuza. Canım hiç, hiç yok arkadaşlar. Onun için biraz <clears throat> can toplayalım. Oğlum var mı? Varmış. Çok güzel.
Lan bende dürbün yok.
Arkadaşlar bir tane daha altı x.
Şansa bakalım öyle.
üç x'i de bıraktım. Arkadaşlar böyle şanslı başladık. Silah konusundan biraz üzülmüştüm ilk başta. Ama şimdi çok iyi. Bir de M dört dipçiyi bulursak arkadaşlar çok iyi. Bir kit bize yeter arkadaşlar. Yani yetmezse bile oradan buluruz. Hadi bakalım. Medistin'de savaşlar çıksın.
Geliyor musun?
Evet geliyorum. Bakalım kim yenecek. Arkadaşlar şu anda videoyu durdurun ilk dakikalarında. V S'de kim yendi bir tahmin etmeye çalışın, yorumlarınıza yazın. Ve arkadaşlar en çok sevdiğiniz silahı yazarsanız çok sevinirim. Sonunda kanalımız elli abone oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sizlere. yüz aboneyi de görürüz inşallah. Şu anda yanlış yöne gidiyorum biliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, bir taktikle biraz kafasını karıştıracağım. Şundan bir M yirmi dört çıkartırsam ama işler çok pis değişir. Çünkü ben sniper'da çok fazla iyiyim. Yani bana göre. Uzi çıktı. Tamam neyse bir şey olmaz. Hadi bakalım. Medisine geliyorum. Belki de tam öldürmeyebilirim arkadaşlar. Sonlara kalsın ka- çat- kapışma diye. Beni görmüştür büyük ihtimal. Bakalım. Görmediyse Allah rahmet eylesin diyelim şimdiden. Çok öfkeli geliyorum.
E, kanka şu, şu an sen beni görüyor musun?
Hayır.
Evet tamam.
Ha, bu... Ama sen Medisine'nin içindesin değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman güzel. Taktiğimiz işe yarıyor. Yani kafamdaki taktik işe yarıyor.
Yalnız ben buraya yürüyerek gelmedim. Söyleyeyim. Taktiği hafif söyleyeyim.
Arabayla
Yani onun için kafan çok karışacak. Söyleyeyim baştan. Nereden çıkıp vurduğumu hiç anlamayacağım bu arada.
göreceğiz.
Çok kafan karışacak baştan diyeyim. Arkadaşlar Medistin'de mi bitireyim yoksa bir drop mu alayım hiç bilmiyorum.
Şu an sen Madison'a yakın mısın?
Çok yakınım hem de. Etrafında geziyorum.
Arabayla mı?
Hem arabayla hem...
Ha gördüm.
He?
Gördüm.
Aferin. Güzel. Yalnız benim tek yeleğim yok bu arada. İpucu vereyim. Alabilirsen yeleğimden alabilirsin beni.
Arabayla ge- geziyorsun değil mi şu an?
Yo, şu anda gezmiyorum.
Ne nereye gittin lan?
Sen Medistin içindesin değil mi?
Vallahi bak ya Madison'ın içindeyim.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Nerede bu Emrecik? Hadi bakalım. Nerede? Ben bunu nereden bulacağım ya? Arkadaşlar Emre'nin biraz kaskını kırsam yeter. Neyse arkadaşlar bırakalım Emre'yi birazcık. Birazcık daha dursun. Şu anda
Gel lan gel.
bir dakika. Bir drop'a bakacağım. Belki A V M çıkartırsam dimdirek işi bitiririm. Belki de oyun sonuna kalırız.
Oğlum drop nerede? Ha aha alanı buraya vermedi.
Evet arkadaşlar şu anda drop'u alıyorum.
Ne verdi lan?
Avuk! İşte bu. üç x altı x avuk çok iyi gider. Sen bu arada alana geliyor musun? Alan sende değil ha. Ben ta neredeyim? Cerospin'deyim ben.
Gel geliyorum şu an. Şu an ben alana doğru gidiyorum. Görüyor musun şu an beni?
Hayır. <laughs>
Ya.
Pusucu ya. Pusucu. Pusmuş ya.
Ve arkadaşlar maçımız bitti.
Karın kötüsün değil mi?
Çok güzel kandırdım Emre'yi.
Karın kötüsün değil mi?
<laughs>
Pusucu.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Akşam belki Brawl Stars videosu da gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.